1 dolar bir bu Ruhi'nin videosu. Bu arada Ruhi haftaya salı günü burada. Bir video çekeceğiz onunla yani böyle onun videosu gerçi de. Çaktırmadan yayın açıp trolleyeyim mi onu? Korkutayım mı? Bakayım lan.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Bugün ünlü ekonomist Atilla Yeşilada'nın da katkılarıyla ütopik bir soruya cevap arayacağım. 2018 Ocak ayında 1
Ne o? Oğlum Şikeci Muharrem izleyeceğini bunu izle.
dolar 3.7 Türk lirası iken aradan geçen 9 ayda Türk lirası %40'tan fazla değer kaybetti ve bugün 1 dolar yaklaşık 6,5 Türk lirası civarında işlem görüyor. Basit tanımıyla yaşam pahalılığının artışı anlamına gelen enflasyon, döviz kurundaki artış nedeniyle rekor üzerine rekor kırıp yükselerek insanımızın alım gücünün günden güne azalmasına sebep oluyor. Bu durum son zamanlarda akıllara 1 dolar 1 Türk lirasına eşit olsaydı Türkiye nasıl olurdu sorusuna
Aa, Ruhi'ye şey teklif edeyim mi lan? Ruhi ile ortak canlı yayın. Ben ona iyilik yapıyorum, o da bana yapsın misali. Üstüne de Berkcan Güven. İşte YouTube'a nasıl başladı, neler yaptı, nedir, ne değildir. Eski videolarına bakalım falan. Patlar ha, tamam yapalım. Bir teklif edeyim bakayım. Kabul eder mi muhtemelen? Enes Batur'u da çağırırım istiyorsanız ama işte Enes Batur'u sıkıntı çıkar chatte. Yok, sub moda geliriz. Sub modda yaparız o işi. Çünkü Ruhi aralarındaki bence en düzgün adamlardan bir tanesi. Yani düz kalite anlamında söylüyorum. YouTuber'lık anlamında söylüyorum. En azından faydalı içerik üretiyor yani. Trollemiyor herif.
getiriyor. Bir Türk lirasının 1 dolar kadar değerli olduğu bir güne uyansaydık hayatlarımız nasıl olurdu? İlk olarak bu soruyu doları etkileyen arz talep dengesi, faiz oranları ve asgari ücret gibi faktörlerin aynı kaldığını düşünerek ütopik bir Türkiye modeliyle cevaplayalım. Sektör sektör ilerleyelim. Öncelikle belki
Aa, Berkcan benim kardeşim ya. Berkcan'ı ayrı seviyorum.
de cepleri en çok yakan ve en az üretimimiz olan teknoloji sektörü. Türkiye, Amerikan teknoloji devleriyle yarışabilecek kadar büyük teknoloji markalarına sahip değil. Apple'ın ürettiği iPhone ülkemiz dahil tüm dünyada en çok satan akıllı cihazdır. Daha bu ay tanıtılan yeni model iPhone X Plus'ın ABD fiyatı 1049 dolarken ülkemizde 14.000 TL'den başlayan fiyatlarla satışa sunulacaktır. Net asgari ücretin 1600 TL olduğu ülkemizde 9 asgari maaş bile iPhone X Plus'ı satın almaya yetmiyor. Eğer 1 dolar 1 TL olsaydı yine bu ürünü ithal eden bir ülke olacağımız için devletimizin ekleyeceği vergileri de hesaba katarsak ortalama 1300-1400 TL gibi bir ücrete bu telefonu elde edebilecektik.
Vay amına.
PlayStation 4'ün ABD fiyatı 350 dolar civarında. 1 doların 1 TL olduğu ütopik Türkiye'mizde PlayStation 4 ortalama 400 TL civarı olurken bunun beraberinde oyun fiyatları da ütopik Türkiye'de 20-70 TL arasında değişecekti. Aslına bakarsanız otomotiv sektörü Türkiye'deki dış ticaret açığının en az olduğu sektörlerden biridir. Yani neredeyse tüm otomotiv markalarının Türkiye'de de fabrikaları olduğu ve bu fabrikaların yerli yatırımcılarla ortaklığı olmasından dolayı otomotiv sektöründeki dış borcumuz oldukça az.
Aga be.
Ancak bu yine de ülkemizde araba fiyatlarının el yakmasına engel olamıyor. Çünkü yedek parçalar yine Türkiye'ye ithal, yani dolar cinsinden geliyor.
VJ Dersa ikinci ayını yenilemiş.
Ve bir de üstüne Türkiye'nin ÖTV gibi
Bir iki ay mı?
Canımsın.
Elraenn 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 aboneleri bir yerden ekliyor musun abi?
yüksek vergileri ekleniyor. Alman otomotiv şirketlerinin öncülerinden Mercedes-Benz'in son kurla beraber Türkiye fiyatları 220 bin TL'den başlıyor.
Pipo.
Eğer 1 TL 1 doları satın alabilecek kadar değerli olsaydı otomatik olarak Euro karşısında da değer kazanmış olacağı için aynı Mercedes arabalar ülkemizde 60 bin TL'den
Abi bak bu bizim işte Amerika'daki fiyatları incelediğimiz yayını hatırlayın. Aranızda olanlar vardır. İşte böyle oluyordu fiyatlar. Bu zaten hala öyle orada.
başlayan fiyatlarla satışa sunulabilecekti. Daha orta sınıf olarak Türkiye'de de fabrikaları bulunan Fransız markası Renault'a bakalım. Şu an ülkemizde 01 Renault marka arabaya sahip olabilmenin bedeli 90.000 TL'den başlıyor. Ama ütopik Türkiye'mizde aynı arabanın sıfırını 18.000-25.000 TL karşılığında satın alabilirdiniz. Sanayi, tarım ve ulaşım gibi pek çok sektörü etkileyen enerji açığımız doğalgaz ile petrol, Türkiye'nin ithalat ürünleri arasında en çok para harcadığı giderlerdir. Özellikle Rusya ve İran'dan doğalgaz ve petrol satın alan bir ülkeyiz. Küçük farklılıklar göstermekle beraber Mart 2016'da yaptığımız anlaşmadan bu yana Türkiye'de benzin 1,5 dolara sabitlenmiş durumda. Yani Rusya ve İran gibi petrol aldığımız ülkeler bize benzini son 3 yıldır hep sabit fiyatta 1,5 dolardan satıyorlar. Ancak dolar ülkemizde sürekli yükseldiği için biz benzine bu ülkelerin zam
Oğlum ben 2 sene önce araba aldım sıfır. Şu an 20-25 bin lira daha pahalı araba satsam.
yaptığını sanıyoruz. Oysa ki akaryakıt fiyatları paramız değer kaybettiği için yükseliyor. Eğer 1 dolar 1 TL olsaydı benzinin litresi ülkemizde 6.91 TL yerine 1,5 TL olacaktı.
Abi.
Aslında doğalgazın dünya genelindeki değeri son 3 yılda oldukça düştü. Yani fiyatı ucuzladı. Ama beraberinde Türk lirası da değer kaybettiği için biz bu etkiyi, yani düşük doğalgaz fiyatlarını
Oğlum kâr edemezsin ki. Nasıl kâr edeceksin? Sattım arabayı diyelim. Yerine ne koyacağım?
faturalarımızda asla göremedik. Aksine daha da yüksek bedeller ödedik. Türkiye'de toplam elektrik üretiminde doğal gazlı santrallerin payı %44'tür ve doğalgazın metreküpünün ülkemizdeki fiyatın 30 sent yani 0,3 dolar olduğunu hesaba katarsak sadece elektrik üretiminde bile %250'ye yakın bir karımız olurdu.
Yani her şey doğru oranda zaten pahalılaşmış durumda. Amına koyayım ya.
Bu da elektrik.
Ah be.
Kaç para?
75 milyon 200 bin. Püh! Ulan Keban Barajı'nın elektriğini tek başına yapmış karı be.
Yani ortalama bir hane elektriğe aylık 100 TL öderken
Aylık ne kadar geliyor elektrik evlerinize? Fiyatlara bak. Benim bu eve 1+1 bu ev. Çuk kadar. Hayvanlar varken 400-500 lira elektrik geliyordu. Şu an iki tane bilgisayarım var. İşte gene ışıklandırmalarım, bir şeylerim falan var. İki akvaryum var, bilmem ne var. Hala 160'ın altına inmiyor abi. O kadar dikkat etmeme rağmen. Hog'dayken 7 gün elektrikler gitti. Sigorta atmış. Ev sıfır kullanıldı. Ona rağmen 77 lira elektrik faturası gelmiş. Bizim ev annemlerin evine mesela 200 küsür lira, 270 lira falan geliyor yani.
artık 35-40
77 lira. Yanlış bir şey mi söyledim oğlum? 77 lira gelmiş işte.
TL öderdi. Son olarak gelen zamlarla etkisini mutfaklarda gösteren yeme içme, gıda sektörü var. Günümüzde tarım ürünü, sanayi
Ama tabii iki tane power supply'ım neredeyse 1000 1000 bin yani. Hani biri 800, biri 900 mü ne bir şey.
ürünü, el ürünü, her ürünün içinde dolar girdisi vardır. Tarımda bahçeyi sulayan pompa, tarlayı süren traktör, ürünü taşıyan kamyon mazot yakıyor. Mazot, kamyon, gübre yurt dışından ithal girdiyle geliyor. Unu öğüten değirmen, ekmeği pişiren fırın dolarla ithal edilen enerji kullanıyor.
Biz ne üretiyoruz abi?
Bu sebepten dolayı 1
Bizde seri üretim kanser kitle var böyle.
doların 1 TL oluşu neredeyse tüm gıda sektöründe %50'den fazla bir fiyat düşüşü sağlardı. Kaldı ki en basitinden Türkiye her yıl 4 milyon ton düzeyinde buğday ithal eden bir ülke konumunda.
Seri üretim çomar.
Yani tahıl ambarı olarak nitelendirdiğimiz ülkemiz artık kendine yetmediği için insan beslenmesinin birincil derecede öneme sahip ürünü olan ekmeğin ülkemizdeki fiyatı illere göre değişmekle beraber 1-1,5 TL arasındayken 1 doların 1 TL düzeyine inişi ekmeğin de fiyatını 50 kuruşa kadar düşürürdü.
Şunu bilmeliyiz. Ülke paralarının yani kurların gerçek değeri o ülkelerin emek verimliliklerine göre değişir. Şimdi 1 dolar 1 Türk lirasına eşit olsaydı sorusuna ütopik bir şekilde bakmayı bırakalım. Daha gerçekçi yaklaşalım. Ülkemizde yerli üretim yeteri kadar fazla değil. O yüzden birçok ürünü ithal alıyoruz. Yani yurt dışından Türkiye'ye getiriyoruz ve kendi paralarımızı yurt dışına veriyoruz. Durum şimdi bile böyleyken 1 dolar 1 Türk lirasına eşit olursa yurt dışından dolarla satın aldığımız ithal ürünler, arabalar, telefonlar 1 dolar 1 TL'ye eşit olduğunda ülkemize daha da ucuza geleceği için Türkiye'de yabancı ürün kullanımında büyük bir patlama yaşanırdı. Dolar fazla olduğu için en basitinden teknoloji ürünlerini artık alamıyoruz. Şimdi üretmek zorundayız. Eğer 1 dolar 1 TL'ye eşit olursa elimizde hali hazırda bulunan az miktardaki yerli üretimi de durdururuz ve herkes günümüzde olduğundan çok daha fazla bir şekilde ithal ürünlere yoğunlaşır. Domatesin, patatesin, ekmeğin bile yurt dışından ithal olarak getirildiğini düşünün. 1 doların 1 TL'ye eşit olmasıyla yerli üretim tamamen durursa kısa vadede belki çok fazla ürünü Türkiye'ye ucuza getirebiliriz. Ancak uzun vadede hiçbir şey üretmeyeceğimiz için ülkemiz batar. Her şeyi satın alırız, geriye hiçbir şey satmayız. Cari açık daha da genişler, borçlarımız artar. 1 dolar 1 TL'ye eşit olursa ithal ürün tüketimi patlar. Yani insanlar yurt dışından getirilen ürünlerin fiyatlarının düşük olacağı için yerli
Sen üretip dışarı satarsan öyle bir şey olmaz. Onu demiyor ama. Her şeyi biz 1 lira ucuz diye alıp alıp <clears throat> ülkede hiçbir şey üretmezsek diyor. Daha sonrasından diyor satacak bir şeyimiz olmadığı için patlarız diyor. Ekonomimiz çöker diyor.
üretim mallarını tüketmek yerine bu ürünleri tüketirler ve Türkiye'nin kasasından devamlı olarak dolar çıkar. Yerli mala olan talebin düşmesi üretimin azalması demektir. Üretimin azalmasıyla işsizlik
Benim anlamadığım şu an bizim zaten üretimimiz yerlerde.
artmaya başlar. Sonucunda ise cari açık daha da artar
Ya ülkede şu an zaten bir şey üretilmiyor yani.
ve insanımızın uzun vadede alım gücü daha da düşer.
Aynen öyle.
Bunlarla beraber 1 doların 1 TL olduğu Türkiye'de yabancılar açısından ucuz Türk işçiliği
Doların 1 liraya düşmesi için zaten üretim yapman lazım. Yani senin ülke içerisinde üretim yapıp dışarıya ürün satman gerekiyor.
artık yok olduğu için yabancı yatırımcıya çekici gelmeyen bir ülkede oluruz. Hatta pahalılaşan Türkiye'de turizm de çöker. Peki 1 dolar 1 TL'ye eşit olduğunda kötü bir senaryo gördük. Şu an doların 7 TL civarında olması da çok kötü bir senaryo. Günümüz Türkiye'sinde 1 dolar ideal olarak kaç Türk lirasına eşit olmalı?
Günümüzde 1 dolar ideal olarak kaç TL'ye eşit olmalı?
Şimdi bu konuda çok kesin bir değer ölçütü yok. Ekonomistler kendi aralarında tartışır. Değeri ne olmalıdır? Türkiye'nin cari açığını sürdürülebilir kılan, yani Türkiye'ye döviz girişiyle Türkiye'den döviz çıkışını dengeleyen bir döviz kuru makuldür. Onun da hesabını yaptılar. İşte IMF yaptı. 5, 5.50, Gibi bir değer çıkıyor karşımıza. İdeal kur dediğimiz Türkiye'ye giren döviz, yani ihracattan ve turizmden elde ettiğimiz dövizle Türkiye'den çıkan döviz, yani ithalata verdiğimiz paranın eşit olduğu. O zaman her şey iyi gidiyor. Çünkü aldığımız kadar satıyoruz. Kur orada olmadığı zaman içeride yeteri kadar talep elde
Tamam abi, ideal kur 5.50 ise tamam ya, bir şey yok, 6.5 şu an, düşer o 1 lira, her şey yoluna girer ya.
Çok fazla ithal ediyorsun. Mesela kur dolar 2 lira olursa o zaman her şeyi ithal kullanırız. Yerli üretim çöker. Dolar 10 lira olursa bu sefer insanlar arabaya binemez. Bizdeki enflasyonla Amerika'daki veyahut da ihracatta rakibimiz olan ülkeler arasındaki enflasyon farkı kadar Türk lirasının değer kaybetmesi lazım. Amerika'da enflasyon 2, Türkiye'de enflasyon 15. Aradaki fark 13. Türk lirasının dolara karşı, dolar cinsinden üretilen mallara karşı rekabetini koruması için yılda takriben %13 değer kaybetmesi lazım. Bunu değiştirebilir miyiz? Tabii değiştirebiliriz. Enflasyonu düşürürüz. Enflasyonu 5'e düşürürsen, Amerika'da 2, Türkiye'de 5, aradaki fark 3, Türk lirasının %3 değer kaybetmesi yeter. Bunun ötesinde verimliliğini arttırırsan, yani fiyatını arttırmadan daha ucuza ihracat yapabilirsen veyahut da dünyada daha popüler olan, daha çok kullanılan, işte yüksek katma değerli, yani senin gibi adamla ihraç edebilsek, İngilizce yayın yapsan mesela, çok samimi söylüyorum.
Evet.
Büyük ölçüde sen döviz getirirsin Türkiye'ye.
Özetle Türk lirasının değer kazanması için bizim pahalı teknolojiler üretmemiz, insanımızı eğiterek bu bahsettiğim kendi yerli üretimlerimizi kullandırmamız ve
Ay ananın ya, şu adblock niye yüklemiyorum ya?
hatta bunlarla kalmayıp ürünlerimizi yurt dışına satmamız lazım. Bu videoda değerli bilgilerini benimle paylaşan Atilla Yeşilada'ya çok teşekkür ederim. Atilla Yeşilada'nın da bir YouTube kanalı var. Kanalında Türkiye'de liselerde, belki de üniversitelerde verilmesi gereken ekonomi derslerini video formatında sizlerle paylaşıyor.
Bu arada adamın söyledikleri mantıksız değildi yani, o 5 lira falan muhabbeti. Ya, adam bu işin uzmanı. Şimdi bilemiyorum. Çok da böyle yorum yapmak istemem. Ama son yaptığı hesaplama mantıklı geldi bana. Enflasyon oranına göre yorumladı çünkü. Üreteceksin abi, aynen öyle. Yani ülkede bizim üretim yok, üretim. Üretim olsa bunların hiçbiri yaşanmayacak zaten. <clears throat>